Bakanım, değerli milletvekilleri, değerli bakanlık temsilcileri, öncelikle bütçemizin hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi özellikle muhalefet cenahında yapılan konuşmaları dinleyince başka bir konuşma yapacaktım. Konuşmamı değiştirdim. Ya ne yazık ki bu ülkede 50 yıldır, 60 yıldır ya hiç mi bir şey değişmez? Ya şu istemezük siyaseti hiç mi değişmez? Gerçekten hayret ediyorum. Bakın bir iki bir şey göstereceğim, bir iki evrak size. Rahmetli Menderes bu istemezük siyasetinden o kadar muzdarip olmuş ki bir konuşmasında şunu söylüyor. CHP'nin öteden beri milletin kalkınmasına düşman olduğunu ifade eden Menderes şöyle bir not düşüyor tarihe. Şimdiye kadar memleketin muvaffakiyetlerinden birisini dahi kale alıp bahsettiler mi? Türk milletinin zeka ve gayretinin mahsulü olan binbir eserden birisine bile başlarını çevirip baktılar mı? Milletin olan her güzel şeyden birisini dahi benimsemek faziletini gösterdiler mi? Hayır. Aksine olarak her muvaffakiyeti bir felaket, her güzel ve muhteşem eseri zarar diye göstermek için seneler ve senelerdir nasıl çırpındıklarını biliyor muyuz? Sayın Menderes'in bir konuşması bu. Bir de bir mektup göstereceğim size. Rahmetli Adnan Menderes'in Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerine gönderdiği mektup. Bu mektup Başbakanlık arşivlerinde var. Buna ulaşabilirsiniz. Tamamını okumayacağım vakit almak adına ama şunu söylemem lazım. Yine burada benzer şeylerden şikayet ederek şunu söylüyor rahmetli Menderes. Van yoluna mı itiraz ediyorsunuz? Sarıyer Barajı'na mı itiraz ediyorsunuz? İstanbul Limanı'na mı itiraz ediyorsunuz? Çimento fabrikalarına mı itiraz ediyorsunuz? Hangini rentable bulmuyorsunuz? Hangisini hesapsız buluyorsunuz? Allah aşkına millet huzurunda söyleyin. Bunlar yapılırken herkes memnun. Hatta daha yapılsın diyor. Kaç kilowatt Van'ın elektriği? 160 mı? 75. 75 kilowatt elektrik vilayet merkezinde bir sinemaya işletecek elektriktir. Şimdi demek ki 60 yılda hiçbir şey değişmemiş bu istemezük siyasetinden. Bunu da burada anlamış olduk. Diğer taraftan nelere itiraz ediliyor bakıyoruz. Bakın. Çok uzun bir liste var elimde de bir kısmını okuyacağım. Osman Gazi Köprüsü'ne itiraz edildi. Marmaray'a, Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Çanakkale Köprüsü, Çamlıca Camii, Yeni AKM Binası, Kanal İstanbul, Yusufeli Barajı, Sabiha Gökçen, İstanbul Havalimanı, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü yapılırken itiraz edildi. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Şimdi Türkiye'nin ilk uçak fabrikasını kapatan bir zihniyetten daha fazlasını ben beklemiyorum zaten. Vatan Caddesi İstanbul'a yapılırken buraya uçak mı indireceksiniz diyen zihniyetten de fazlasını beklemiyorum. Onun için hiç de şaşırmadığımı ifade etmek isterim. Sayın Bakanım, İlimle ilgili birkaç hususu buradan size ifade etmek istiyorum konuşmamın bu bölümünde. Bolu Tüneli'ne İsmail Milletvekilim değindi, onun için girmeyeceğim. Patates deposu hayallerinden bugün bölgenin trafiğini en hızlı rahatlatan bir tünel Bolu Tüneli, ona girmiyorum bile. Ama Düzce ilimizde üçüncü olarak yapılan otoban bağlantı yolu, OSB otoban bağlantı yolu Düzce şehir içi trafiğini son derece rahatlatan bir uygulama. Sizden önceki bakanımız döneminde gerçekleştirmiştik ama sizin şahsınıza da tüm bakanlığa buradan teşekkür ediyorum. Bu özellikle bizim OSB çıkışlı tırların şehir içine girmesini ve trafiğini engelledi. O anlamda çok memnunuz. Birkaç talebimiz var. Bunları zaman zaman size ilettik. Bunu da buradan kayda geçirmek istiyorum. Özellikle PTT'de iki ilçemiz başta olmak üzere Cumayeri ve Kaynaş'ta ciddi insan kaynağı ihtiyacımız var. Bu pandemi sürecinde de bu ihtiyaç daha çok ortaya çıktı. Bu konuda ilginizi bekliyoruz. Bununla birlikte Kuzeydoğu çevre yolumuz tamamlandı. Özellikle Zonguldak Ereğli'den, Batı Karadeniz'den gelen araçların Ankara'ya ve Anadolu'ya ulaşımı ile ilgili o çevre yolunu çok iyi kullanıyoruz. Ama bunun devamı olan Kuzeybatı çevre yolumuz var. Projesi hazır. Sizin bilginizde o konuda da ilginizi bekliyoruz. Bir başka konuda özellikle yaptığımız tünellerle Batı Karadeniz sahil yolu fevkalade güzel oldu ve o anlamda büyük bir kazanım bölgemiz için. Ama o yolun devamı olan Akçakoca Karasu yolu bekliyor. Özellikle buradan ulaşım köyler üzerinden Karasu'ya sağlanıyor. Hem köydeki vatandaşlarımız açısından bir risk bu, hem de trafik açısından bunu da ifade etmek isterim. Bir de özellikle hemşehrilerimiz, size daha önce geldik bakan yardımcısı olduğunuz dönemde hızlı tren güzergahı ile ilgili sizden bir müjde bekliyorlar. Ben de bunu buradan kayda geçirmek istiyorum. Tekrar bütçenizin hayırlı olmasını diliyor. Sizi ve heyetinizi saygıyla selamlıyorum.